Evet arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Hemen hadis-i şerifimizle dersimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evlerinizi namaz kılmak ve Kur'an okumak suretiyle nurlandırınız. Amin inşallah. Şimdiki dersimiz esre. Biliyoruz ki ince harfleri i sesiyle, kalın harfleri i ve ı arası bir sesle okutuyor. Şimdi altta olunca esre i, şöyle altta olunca esre i, üstte olunca e diyorduk, hatırlayalım. Harfin üstüne gelince e, a arası bir ses, altına gelince i, bir, i ile i arası bir ses. Yani kalın harflerde i, i arası bir ses, ince harflerde i sesi. Şimdi bunlar ne demek oluyor? Örneklerle görelim. Ben okuyorum. Peşimden siz tekrar ediyorsunuz. Başlayalım. E, Z, N. E, Z, N. E, Mi, N. E, Mi, N. V, R, S. Bakın R harfini normalde kalın okuyorduk üstte olduğunda. Esre olduğu zaman R harfi ince okunur. V, R, S. E, Z, F. E, Z, F. Ş, R, B. Ş, R, B. L, B, S. L, B, S. V, L, Y. Şurada Y harfini göremeyebilirsiniz. Şöyle çiziyorum. V, şu L harfi, onun harekesi bu. V, L, Y. T, B, A. T, B, A. A, L, M. A, L, M. Şimdi hemen şöyle çizelim. H harfini görelim. H, Mi, D. H, Mi, D. A, Mi, L. A, Mi, L. Ra, B, H. Ra, B, H. Gördüğünüz gibi Ra harfini yine kalın okudum. Üstün olduğu zaman Ra harfini kalın okuyoruz. Ra, B, H.
M, S, L, M, S, L, A, D, S, A, D, S, L, H, B, L, H, B, M, S, D, M, S, D, M, L, K, M, L, K, F, L, G, F, L, G, G, B, L, G, B, L, B, S, R, B, S, R, S, M, A, S, M, A, N, S, Y, N, S, Y, H, S, B, H, S, B, V, S, A, V, S, A, Z, H, K, Z, H, K. Dat harfini da şeklinde değil de biraz daha za'ya dönük okuyalım. Z, H, K, F, H, M, F, H, M, R, K, B, R, K, B, F, H, Y, F, H, Y. Evet arkadaşlar, Esre'yi de öğrenmiş olduk. Siz videoyu beş defa, iki üç defa izleyerek benimle birlikte tekrar harfleri okuyun. Böylelikle daha çok alıştırma yapmış olacağız ve daha hızlı seri okumamız için bu bize yardımcı olacak. Ee, kolaylıklar diliyorum. Görüşürüz inşallah. Abone olmayı unutmayalım.